Kapatalım. Gördüğünüz gibi burada böyle bir çöp, Ünye'nin böyle bir merkezi, ortası dediğimiz bir yerde böyle bir çöp şeyleri, çöp yerleri. Gördüğünüz gibi burayı açtığınız zaman şuralarda kokulardan doluyor. Burada bir müessese var. Sarı Konak dediğimiz burada bir müessese var. Burada Caca döner var. Buradan gelen kokular buradaki yemek yiyen vatandaşları rahatsız ediyor. Vatandaşlar burada rahat yemeğini yiyemiyorlar. Kokudan hatta gelmek istemiyorlar. Şurası gördüğünüz gibi göstermek istiyorum. Çay bahçesi var burada. Buradaki çay bahçesinde insanlar rahat çayını içemiyorlar. Buradan kokular ta oraya geliyor. Bunu belediye yetkilileri görmüyor mu? Anlamıyor mu? Bu nasıl bir hizmet bu? Sadece vatandaş bunlara oy verecek, bunlar maaş alacaklar, orada oturacaklar. Böyle şey olur mu? Gördüğünüz gibi burayı açtığınız zaman efendim maske değil yerine takarsan tak, vatandaş burada yemek yerken de mi maske takacak? Bu kokudan buralarda durulmuyor. Buradan belediye başkanını ve burada gerekli oradaki zabıta amirlerini göreve davet ediyorum. Bir an önce bu durumu halletsinler. Bu durumu halletmiyorsa o zaman halleden adamlar gelsin, istifa etsinler. Böyle şey olur mu? Vatandaş burada yemek satacak, pide satacak, bir hasılat toplayacak ki buradan devlete olan vergisini ödeyecek. Efendim bu vergideki paralarla ödeniyor bunların maaşları. Bu anlamda bunları hesaba katarak buradaki gördüğünüz gibi tam bir yerleşim alanı, gıda maddelerinin satıldığı, efendime söyleyeyim bir yer. İnsanlar burada rahatsız, huzursuz. İnsanlar bak şurası sinek alıyor. Şurada insanlar Sarı Konak bomboş, iş yapamıyor. Kokudan bana geldiler de dediler böyle böyle, kimse haber yapmıyor bu konuyu, kimse ilgilenmiyor. Bir çağrı yap da bunlar vatandaşlar, yetkililer gelsin bu duruma bir çözüm bulsunlar. Gördüğünüz gibi burada efendim koymuşlar buraya. Bak gördüğünüz gibi burada açtığı zaman koku. Bir de buraya kağıt toplama. Bu da olmaz burada. Çünkü ikisi de olmaz. Bunlar hiç olmaz. Çünkü görüyorsunuz Caca döner orada. Bu burada, bu tarafta orada. Vatandaş şurada oturacak şu masalarda. Şurada oturamıyor. Oturduğu zaman rahatsız oluyor. Hemen kalkıp gidiyor. İş yapamıyor. Hele insaf yani. Bu anlamda vatandaş olaraktan ben vatandaşlık görevimi yapıyorum. Kendileri de görevlerini yapsınlar. Buradan bu çöplere bir çözüm bulsunlar. Bunları da kalsınlar. Kaldırsınlar buradan. Belediyeyi bu konuda göreve davet ediyorum. Yani görevini doğru dürüst yapsınlar veyahut da o makamlardan istifa etsinler, ayrılsınlar oralardan. Öyle şey olur mu? Sadece maaşlarını alacaklar, oturacaklar. Efendime söyleyeyim, görev yapmayacaklar. Ünye'de sadece burası değil, tespit edilmesi lazım şeylerin. Nerede böyle gıda maddelerinin satıldığı yerde böyle bir şeyler varsa bunlar komple kaldırılmalı.
Buradan sesleniyorum kendilerine. Bunları buradan kaldırın bir an önce. Bu işin peşini biz Türkiye Sosyalist İşçi Partisi olarak bu işin peşini bırakmayacağız. Çünkü bizim işimiz vatandaşa sıkıntılarını dile getirip kamuoyuna bu konuda bilgilendirmek, kamuoyuna duyarlı olmaya davet ediyorum buradan.